Bak dezenfektan. Maskeniz olsun hediyemiz. Teşekkürler. Afiyet olsun. Burası çay evi olmuş. Bereketli olsun inşallah. Hayırlı işler. Arka gibi oldu, arka gibi. Bir güneş arkadan bir yağmur geliyor. Bu da bereket. Hadi hayırlı işler. Afiyet olsun. Hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Allah kolaylık versin. Afiyet olsun. İnşallah hayırlı olur yarın süreç. Bereketli olur inşallah. Kolay gelsin. İnşallah süreçte berekete gelir. Birkaç böyle şey yaptık, sıkıntı yaşadık. Hayırlı işler, kolay gelsin. İnşallah bereketli olsun. Bundan sonraki süreç Allah kolaylıklar versin. Nasılsınız, iyisiniz? Afiyet olsun. Şimdi bugün 1 Haziran yeni döneme başlıyoruz. Esnaflar dükkanlarını açtılar. Bizler de bu vesileyle gelip burada esnafımızla bir araya geldik. Dükkanlar açıldı. İnşallah bu dükkanlar bir daha kapanmaz. Bu süreç normalleşme devam eder ve esnafımızın kazançları bereketli olsun diyoruz. İnşallah bu süreci, bu salgını da bu şekilde atlatırız. Normal hayatımıza devam ederiz.
Yeni normalleşme sürecinin bugün ilk günü. Biz de vatandaşlarımızla birlikte bu ilk günde eksik aksayan yerler var mı veya vatandaşın bir isteği varsa hep beraber yerinde incelemek adına bugün Sayın Başkanımızla beraber Kayhan Sokağı'ndayız. Bursa'ya özgü lezzetleriyle bugün hep beraber burada başladık. Bismillah dedik. Bereketle birlikte inşallah daha bereketli günlere hep beraber ulaşacağız.